Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. İlginç bir bilgi de diyebilirim. Konami eski hesaplara ve galiba bir süredir girilmeyen hesaplara bedava Epic hediye ediyor. Bizlere gelen bu yıl dönümü kampanyasıyla alakalı Epic paket var ya arkadaşlar, otuz tane açılım yaptığımız, yirmi bir tane açtıktan sonra bir tane garanti alabileceğimiz yer. Eski hesaplara Konami Ruben Neves'in Showtime'ını hediye ediyordu. Tekrar hoş geldiniz diyerek böyle bir kampanya haftalardır var. Bir de buraya o sekiz Epic'ten bir tane daha rastgele istediğini alma hakkını ekledi. Ben de eski hesaplarda girip açılımlar gerçekleştiriyorum ya on farklı hesaptan. O sırada fark ettim arkadaşlar. Şimdi hedefler bölümüne geliyoruz. Bu bizlerde yok. Eski hesaplarda var. Bu hesap pes zamanından kalma bir hesap ve her gün girdiğim bir hesapta değildi. Böyle ücretsiz hediyeler varsa girdiğimiz hesaplardan bir tanesi. Şöyle baktığımızda Ruben Neves hediye ediliyor. Epeydir var arkadaşlar. Bu eski hesaplarda, bir süredir girmediğiniz hesaplarda belki görmüş de olabilirsiniz. Ayrıca bir tane yukarıda Y Z'ye karşı maç oynayın diyor ya. Sadece üç tane yapay zekaya karşı maç oynayınca da garanti epic alma hakkı veriyor. Hemen tümünü aldım göstereyim arkadaşlar. Buradan Ruben Neves'i de aldık. Bir tane garanti epic açma hakkını da verdi. Bir de bayağı da maç oynadım. Hazır girmişken dedim arkadaşlar bayağı bir etkinlik oynayalım. Hatta bir kadrosunu göstereyim de ya da önce paketi göstereyim. Açılımlarımızı yapalım. Ondan sonra en son bir kadrosuna da bakalım. Şimdi biz de normalde arkadaşlar şu şekilde. Bu paket var. otuz tane ücretsiz açma hakkını vereceğini söylemiştik Konami. Günlük girişlerden alıyoruz. Etkinliklerden alıyoruz. Bu var. Bir de eski hesaplarda bu var. İçeride sadece sekiz tane isim garanti epic çıkıyor arkadaşlar. Bu bizlere verilmedi. Keşke bizlere de verilseydi ama burada şöyle bir şanssızlık olabilir ama. Buradan rastgele oyuncu gelecek ya. Aynı isim buradan da gelebilir ama. Şimdi orta taraftaki şöyle kendi istediğimizi alabileceğimiz şekilde. Ama burası rastgele. Aynı isim gelirse kötü olur. Hatta şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Şuradan da bir tane açma hakkı var ama etkinliklerden de kazanmış olabiliriz. Onu da alalım. Tüm her şeyi toplayalım. Hazır girmişken epiklerden açalım. Tümünü al dedik. Daha alınacak ücretsizlerimiz var. Kariyer hedeflerinde G P'ler vardı. sekiz tane ücretsiz açma hakkı. sekizi de buradan. Reklamı da izleyelim. Belki hesap şanslıysa çıkarır. Ben daha o paketten renkli kart bile çıkaramadım. Öncelikle en sağa gidelim. Drogba'dan başlayalım arkadaşlar. Sağdan sola doğru bir geçiş yapalım. Drogba bende nadir hesaplarda çıkan bir isim. Epic pakete geldiğimizde buradan bir dört taneyi açalım. Sonra garanti Epic'ten açarız. dört tane açılıma acaba bir Epic verecek mi? Şimdi Batistuta var. Michael Owen var. Yüksek seviyeli isimler. Bergkamp'ın kartı düşük oldu. Hadi bakalım. Bir tane şuradan ücretsiz verse çok iyi olur. ikide sıfır. Hani iki tane açılıma henüz Epic çıkaramadık. Pakette daha iki yüz doksan sekiz tane isim var. üçte sıfır. Eren Elmalı geldi Galatasaray'dan sol bek ve şimdilik son açma hakkı.
Vermedi Konami. dörtte sıfır çektik arkadaşlar. üç yıldızlı isim. Ama şimdi garanti Epic kadromuza katacağız. Bakalım hangisi gelecek? sekiz tane Epic'ten Batistuta ya da Michael Owen. Yüksek seviyeli ikisinden biri gelse. Keşke Batistuta'yı çıkarsak. Çok yüksek seviyeli. Atla dedik. Savunma stoper futbolcusu geliyor ama yüz üç seviye kadar da çıkıyordu kendisi. Gayet iyi. Şimdi bu kad-, bu hesabın kadrosunda güzel efsaneler de vardır. Eski hesap olduğu için eskilerden ikonlarımız olabilir arkadaşlar. Bir tane de reklam izleyeceğiz ama Şampiyonlar Ligi Player of the Week'inden de açalım. Vinicius Junior var yüksek seviyeli. Dembele geldi. O da yüksek seviyeli. Santrafor kartı. İki tane reklam üst üste izletti. İkisi de uzun arkadaşlar. otuz saniye otuz saniye ama karşılığında standart kart geldi. Şimdi bir de kadromuza bakalım. Kadrosuna baktığımızda arkadaşlar PES zamanından kırmızı ikonlar var. E-futboldan güçlendiricili epikler, güçlendiricisiz epikler. Eskiden Süper Lig paketleri gelirdi, renkli kartlar. Oralardan açılımlar, açılımlar yaptığımız hesabımız. Şimdi kenarda bayağı renkli kart Süper Lig futbolcuları var arkadaşlar. Epiklerimiz, Showtime'ımız. Bir de eFootball iki bin yirmi beşe geçerken bedava epik açma hakları olmuştu. Mesela Valverde oradan gelmiştir. Enzo Fernandez oradan gelmiş olmalı. Buralarda hediye futbolcular, Süper Lig'den futbolcular. Tabi bu birkaç sene, geçen senenin başlarında mı biz bu seriye başlamıştık? Devamını getirememiştik. Takımlarımızın hep böyle renkli kart kadroları vardı. Evet. Ndombele var mesela, Galatasaray kartı. Şurada da iki tane yine epik futbolcumuz. Silinen bazı isimler. Eskiler var. E-futbolun ilk zamanlarından epikler. Güçlendiricili birkaç tane epimiz. Konami eski hesapları arkadaşlar bu şekilde hediye veriyor. Eğer sizin de girmediğiniz, ara ara giren, girdiğiniz hesaplarınız varsa kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Keşke hepimize verseydi. Bir tane sekiz ama orada tabii rastgele veriyor. İstenilen futbolcuyu alma olsa belki daha iyi olabilirdi ama en azından bir tane garanti epik veriyorlar. Herkese de verilebilirdi ekstra olarak ama Konami sadece bu şekilde eski hesaplara vermekte. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Belki eski hesabınız vardır. Ara sıra girdiğinizde de bir süredir girmediğiniz bir hesap varsa da girip hediyeleri alabilirsiniz. Hem Ruben Neves hediyesi epeydir veriliyor. iki hafta kaldı süresinin bitmesine. Ayrıca şimdi bir tane de rastgele garanti epik futbolcu. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.